Ne oldu zi?
Evet, Künolbahçe'de orman yangını.
Belazi.
Yavru kurtlar geldiler ormanlara, aslanlarım benim var. Söndürdük. Go!
Belki kardovi. Emre. Emre var. Emre lan bu balkona
Yor, yorgun, yorgun adamlar. Su takviyesi istiyoruz buraya.
Ya abi sana
Ha? Ha?
Kan, e, kanka bunu
Ay yuvalamayın o, yuvalamayın.
Buranın kaderi farklı. Buranın kaderi farklı. Şey, oraya bak kurcaladıkça aşağı köz gider. Daha aktifleşir. Olduğu yerde
O bir şey olmaz ya. Şu an toprak, ne kadar toprak atılırsa o kadar şey olur ya. Önlenir ya.
ne kadar soğursa o kadar iyi.
Bayağı iyi. Evet, yangın ekibi iş başında. Aslanlarım benim ha. Takviye de geldi abone. Ha aslanım. Uludere gençler hepsi burada. Uludere gençler hepsi burada maşallah. Koçum benim ha. Gönülbahçe'de yangın şey yapıldı. Kontrol altına alındı.
Kasım!
Nerede Kasım? Bizim Kasım nerede?
Kasım!